Çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakal.
Zaten zaten. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk başta gördüğünüz yanlışlıkla bir sorun çıktı. Mesela çakallardan olmak değil, dans etmek. Arkadaşlar, skinimi görmüşsünüzdür. Skin aldım eski skinimizden. Hiç gösterdiğimi hatırlamıyorum. Eskiden tam şu ağzının orada diş vardı hatırladığınızda. Onu göstersem mi lan? Göstereyim. Neyse. Bir şey diyeceğim, göstereyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bulamadım. Yok, bu değildi. Bu değildi. Bu muydu? İnşallah budur. Hemen kendimizi like at.
Video karşınızdayım.
Burada F P S yapmamışım.
A S S
Za öldüm lan. Za X'de öldüm. Bu olabilir mi? Bu da değil.
Yeni videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır video gelmiyor pompalı.
Abi neyse arkadaşlar, işte öyle bir tane skin vardı falan filan. Girelim bu yolda. Evet. Oğlum kasıyor. on beş bilmem ne içinde Pixel Battle Build falan filana gireceğiz. üç iki Waterfall. O ne? <laughs> Waterfall. Waterfall. Herkes bir bok yapıyor da neyse. Waterfall. Wall, waterfall. Bir bok anlamadım da ne abi, o ne? Ha. Bir şey yapacağız oğlum, ne abi o? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Monster. Monster. Bir şey diyor da Monster. Monster neydi abi, onu biliyordum da. Monster. Yaratık herhalde ya. Eskiden çok izlerdim onları. Monster okulları vardır. School okul demek, monster. Canavardır herhalde ya. Bir Enderman kafa yapalım. Enderman kafa unutmadık abi onu ya. üç yıldır söylüyoruz. üç yıldır diyorum. Bir yıldır söylüyoruz. <gasps> Neyse, yeniden yapacağız ve bir tane düğme lütfen.
Neye başlayacağım? Küçük bir enderman yapalım. Küçük. Anladınız mı? Evet. Küçük. Çok küçük. Neyse siyah. Monster. Enderman demiyorum ama yine de monster arkadaşlar. Monster bir şeydir. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Aslında biliyorum da abi neydi? Hatırlamıyorum. Hafızamın. Sky. Evet. Bir bakalım biz burada. Evet, şu anda bir makine rahatsızlığına uğradı. Abi yine bunlar var. Ha bunlar insanları hacklemek mi istiyor? Bir şey istiyor da. Bunlar bir şey istiyor. Neyse. La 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 la. Videonun en sonunda. Lan. Onurdum abi. Onurum. Aa, iyi. Aa bak bu videonun başını söyleyeyim arkadaşlar. Anırmak. Evet. Bu videonun başı anırmak. Biz anırdık. Her yer susula biz anırdık. Hava atıyoruz abiciğim. Hava atıyoruz. Ee, şu anda arkadaşlar böyle enderman olmaz olsun. Şaka maka böyle enderman olmaz olsun. Bu ne lan? <laughs> Parkur. <laughs> Bu ne? Gözünü sokacağım. Böyle çok yapayım. Şöyle yapayım abi. Böyle olsun Enderman. Ender, abi Enderman böyledir yani. Vücudunda kafası kafasında vücudu olur. Neyse. Çok saçma bir şey söyledim de. Bu Enderman'in ellerin arkadaşlar şimdi bu Enderman'in biz şeylerini yapmayacağız. Şeylerini yapmayacağız. Şu ana bakalım şimdi. Bu bunun eli elidir. Ne kadar indireceğiz? Bir Enderman'in eli bu kadar uzun zaman biz böyle yapacağız abi. üç yapmış. Tam böyle. Bir dakika, orada nasıl oluyor abi orası? Bir dakika. Evet, burası bu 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 böyle bu böyle oluyor. Abi nelerle uğraşıyoruz ya. Böyle mi? Tamam evet böyle evet. Bir iki tane indirelim şöyle. Tamam. Yaptık mı? Heh, yaptık yaptık yaptık. Yaptık hacı yaptık.
Bu ne lan? Abi yine üç yüz otuz yedi. Abi. Bu ne? Oğlum ne güzel. Bir şey diyeceğim mi şimdi? Evet arkadaşlar da. Lan hadi. Ne oluyor ya? Bir dakika, şu anda bir şey anlamakta zorluk çekiyorum.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramu armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu ayık güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir şeydi, neyse. Biz burada dağlı kaldık, ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Kafayı yedi lan. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Çok kısa oldu çünkü bloktan dolayı. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.